Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ücretsiz olarak tamamen bedavaya Cristiano Ronaldo kutusu alıp açmayı göstereceğim arkadaşlar. Bu kutudan NFT koleksiyonuna değeri değişiyor. Değerlerine birazdan bakarız. Rastgele bir tane NFT veriyor size. İsterseniz siz de şansınızı denersiniz. Belki bir anda 1000 dolar kazanırsınız. Bir anda 10 dolar kazanırsınız. Belli olmaz arkadaşlar. Siz de şansını deneyin. Öncelikle Binance borsasına kayıtlı değilseniz bu ödülden faydalanabilirsiniz. Yeni kaydolan insanlara veriyorlar ve sadece anlaşmalı referans linkleriyle kaydolanlara veriliyor arkadaşlar. Ben de Binance ile işbirliği içinde olduğum için arkadaşlar benim linkimle kaydolanlar faydalanabilir arkadaşlar. Açıklamadaki linkten kaydınızı yapın. Binance üye değilseniz kaydınızı yapın arkadaşlar. Kimlik doğrulamanızı yapın ve bu kutuya ücretsiz olarak sahip olun arkadaşlar. Şimdi Binance hala kayıtlı değilseniz açıklamadaki işbirliği linkimden kaydınızı yapın arkadaşlar. Referans linkinden kaydolmazsanız bu kutuyu alamazsınız arkadaşlar. Kurallar belli zaten, bunları kontrol edersiniz. Kaydınızı tamamladınız, kimliğinizi doğruladınız. Şimdi ödül almaya gelelim. Buradan hemen al deyip siz de alabilirsiniz. Buraya nasıl gireceğiz ona geçelim. Binance ana sayfasındasınız arkadaşlar. Binance'de ekstra şurada bir Bitcoin kazanın oyunu var. Her gün oraya da girip oyun oynayabilirsiniz. Ücretsiz olarak oradan da Bitcoin kazanma şansınız var arkadaşlar. Şimdi buradan NFT kısmına giriyoruz arkadaşlar. Binance NFT. Burada direkt zaten duyurular kısmında Ronaldo çıkıyor. Onları da kontrol ederseniz buradan Ronaldo'nun üzerine tıkladığımızda arkadaşlar koleksiyona yönlendiriyor bizi. Buradan aşağı indiğimizde claim deyip direkt alabiliyoruz arkadaşlar. Ancak özellikle referans linkiyle kaydolanlar alabilir arkadaşlar. Referans linkiyle kaydolmayan insanlar bundan faydalanamaz. Kaydınızı tamamlayın. Ronaldo linkine girin arkadaşlar. Evet, kutu fiyatlarına geliyoruz arkadaşlar. Bunlar açılmamış kutular sanırım. Markette satılıyor arkadaşlar. Açılmamış kutular. Evet, şimdi de sandığın içinden çıkanlara bakalım arkadaşlar. Ethereum olarak satışa koyanlar olmuş. Sizin şansınıza ne çıkarsa artık arkadaşlar. Şurada Ronaldo'nun bir ürünü var. Bu kadarlık Ethereum'a fiyata koymuşlar arkadaşlar. Burada size çıkanı satışa koyabilirsiniz siz de. Hemen satarsınız. Veya elinizde tutup gelecekte değerlendirip satabilirsiniz arkadaşlar. Kullanımı çok basit arkadaşlar. Hemen açıklamadaki linkten kaydolun. KYC'nizi tamamlayın. Daha sonra claim yapın ve sandığınızı açın arkadaşlar. Sandığınızda claim yapılmıyorsa profil kısmından hesabınızdaki NFT'leri veya sandıkları kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Oradan yaparsınız. Evet, anlatabileceklerim bu kadar. Ücretsiz etkinliklerden en erken haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve açıklamadaki Telegram sohbet grubumuza kesinlikle katılın arkadaşlar. Orada duyurular yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.